Merhaba. Sevgili Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanmasına gerekçe gösterilen demecini hatırlarsınız. Almanya'da katıldığı bir toplantı sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'ta kimyasal silah kullandığı hakkındaki iddialar hakkındaki görüşü sorulmuş. Özel olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığı iddiası bağımsız bir uluslararası heyet tarafından araştırılmalıdır demiş. Kullandı demiş mi dememiş mi orası net değil. Ama hakkında dediklerinden ötürü soruşturma açıldı. Kendi ifadeye gidebilecekken hatta Almanya'dan geri dönüp savcıya da telefon ederek çağrıldığında geleceğini söylemişken sabahın köründe evine yapılan baskınla ters kelepçe takılarak gözaltına alındığı, çıkarıldığı Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak Sincan cezaevine yollandığı net. Türk Tabipler Birliği yönetimine de işten el çektirilmesi söz konusu. Bu kadarı bile insanın beynini zıplatmaya yeter. Ama bitmiyor ne yazık ki. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımış. Ama yine C H P'nin Elazığ Milletvekili Gürsel Erol bir televizyon kanalında buyurmuş ki,
Hiçbir şartta ve koşulda sınır ötesinde sınır içinde yapılan teröre karşı operasyonlarda silahlı kuvvetlerin eylemleri sorgulanamaz, eleştirilemez. Asla.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eylemleri sorgulanamaz, eleştirilemez. O eleştirileri sorunsuzca buluyorum. O açıklamayı yapan arkadaşımız M Y K'da gündeme gelecektir. Bu aptalca iddialara, karalamaya, hele de seçime giderken sana ne kardeşim? Bu açıklamayı yapmak sana mı düşer? Parti bu konuda çok keskin tavır almalı. Neymiş? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eylemleri soruşturulamazmış. Yahu bu Türk Silahlı Kuvvetleri Allah mı ki? Tövbe tövbe. Aman Erol Bey kardeşim hemen tövbe edin yoksa her an çarpılabilirsiniz. Bakın zaten Savunma Bakanımız Hulusi Bey de ne demiş? Vallahi billahi zehirli gaz kullanmadık. Sadece göz yaşartıcı gaz kullanıldı saklandıkları yerden çıksınlar diye. Ne yapsın? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Türk Silahlı Kuvvetleri uzmanları da kendisini uyarmamış. Sayın Bakanım, o gazın sadece gösterilerde polis tarafından açık havada ve belli bir uzaklıktan kullanılması mümkündür. Savaş veya benzeri hallerde ordu tarafından kullanılmışsa o da bir zehirli gazdır. Hele kapalı yere, mağaraya sıkılmışsa yapman etmen, şecaat arz ederken sirkatin söylersiniz deyu.
Uyarmamış kimse. <laughs> Konumuz dışında ama Türkiye Cumhuriyeti öyle şey yapmaz diye düşünen ve aksine düşünmek istemeyen biriyseniz lütfen şu olayları hatırlayın. Olmadı Wikipedia'ya bir göz atın. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz Dersim katliamı, bin dokuz yüz elli beşteki altı yedi Eylül pogromu, bin dokuz yüz doksan ikide Nusaybin, Cizre, Şırnak'taki Nevruz olayları, bin dokuz yüz doksan altı Güçlü Konak katliamı, iki bin on birde Roboski, iki bin on üçte Gezi direnişi ve ona bağlı protestoları, iki bin on altıda Diyarbakır, Sur, Cizre, Nusaybin'deki katliamları herhalde Nazi ya da Japon ordusu polisi jandarması yapmadı. İçişleri Bakanı Soylu katıldığı bir televizyon programında garip bir gösteri yaptı. Elinde tuttuğu kırmızı bir dosyayı gösterdi ve şunları söyledi.
Türkiye'yi iftira atmaya, FETÖ marifetiyle bunu sağlamaya çalışan bir Türkiye tablosu var. Niye? Çok basit. Hani Kılıçdaroğlu bir şey söylüyor ya. Diyor ki Süleyman Soylu'nun fotoromanı var.
Evet, ona gelecektim şimdi.
Size kırmızı bir size bir kırmızı dosya göstereceğim. İçini açmayacağım. Şurada şöyle yazıyor. C H P FETÖ ilişkisi. FETÖ roman. Fotoroman değil. FETÖ roman.
Ne var efendim? Birkaç konu başlığı verir misiniz bununla ilgili?
Bu açılacak. Hani yapanın yapanın yanına bırakmayacağız diyoruz ya.
Ne yani ne var o dosyada?
Yakasını bırakmayacağız diyoruz ya. Ne oldu?
Ne zaman hazırlandı bu?
Bu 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 bir bu bir FETÖ roman.
Yani bununla ilgili biraz bilgi verir misiniz bize?
Ama bu gerçek bir FETÖ roman.
T yirmi dörtteki yazısında Mehmet Yılmaz soruyor. Soylu'nun bu dosyayı televizyon kanalına getirmesinin nedeni Kemal Kılıçdaroğlu'nun benim de hala anlamakta güçlük çektiğim uyuşturucu kaçaklığı cari açık ilişkisi üzerine söylediği sözler. Fakat dosyayı neden televizyon kanalına getirdi de bir savcıya vermedi? İşte orası muallakta. Ve Mehmet Yılmaz haftalardır bıkıp usanmadan tekrarladığı ama hiç kimsenin yanıtlamaya yanaşmadığı mübarek cuma sorularını kırk sekizinci kez tekrarlamış. Biz de tekrarlayalım. Sayıları ondan fazla olan dosyalar var ki içleri ağızlarına kadar dolu. Dosyalarda İstanbul ve Ankara belediyelerinin A K P'li başkanlar eliyle yönetildiği dönemlerde yapılan ciddi yolsuzluklarla ilgili bütün belgeler var. İçişleri Bakanı Soylu bu dosyaları belediyelerin ellerinden aldı, ben araştıracağım dedi. Dosyaları aldığı günden beri gören olmadı. Bu dosyaların içinde ne var? Bu dosyalarda yazılan suçları Bakan Soylu niye koruyor? Siyasi çıkar peşinde mi yoksa o da bunlara ortak mı?
Kendisine gazeteci süsü veren ve bu özelliğiyle A K P medyasında bir dönem baş tacı edilen bir tip, iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'dan İçişleri Bakanı Soylu'ya verilmek üzere on milyon euro istemişti. <laughs> Bu para kimler arasında hangi oranlarda paylaşılacaktı? Sezgin Baran Korkmaz, avanta almak için kendisine operasyon çekilirken bazı adamlarının da içeride rehin tutulduğunu söylemişti. Burası çok omelli. Çünkü Bakan Soylu göreve giden polisler için bu konuda çok titiz. Adalet Bakanı yardımcısı yapılarak ödüllendirilen bir savcı ile bir hakim, olmayan bir MASAK raporunu gerekçe göstererek Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığı üzerindeki tedbiri bir an için kaldırdılar. Böylece yüz elli milyon dolarlık servet uçup gidiverdi. Savcı ve hakim yukarıdan bir talimat aldıkları için mi bunu yaptılar yoksa rüşvet mi aldılar? İçişleri Bakanı Soylu bir politikacının mafyadan maaş aldığını açıklamıştı. Sonradan anlaşıldı ki bu kişi A K P'li bir politikacıymış. Bu ismi bilen bir savcı da var. Zaten bu isim onun elindeki bir dava dosyasında da yer alıyor. Bir suçun işlendiğini öğrenen kamu görevlisinin bu suçu örtbas etmesi takip gerektiren ayrı bir suç. Ama burada o takibi yapacak olan kişiyle suçu görüp örtbas eden aynı kişi. A K P'li politikacı kim? Mafyadan rüşvet alan politikacı niye korunuyor? A K P'li olduğu için mi? Aldığı parayı kul hakkı yemeden herkese eşit olarak dağıttığı için mi? Kestane mevsimi de gelmişken tekrarlayayım. Kestane kebap, acele cevap. Yeni başlayanlar için Kürt sorunu nedir? Sel Hoca'nın yazdığı Yeni başlayanlar için Kürt sorunu nedir? Adlı muhteşem bir yazıyı size aktarmaya başlamıştım geçen hafta ama on beş dakikaya sığmamıştı tabii. Selocan, Kürt sorunumuz olup olmadığını anlayabilmemiz için bize yardımcı olmak amacıyla bazı güzel sorular yöneltiyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Yeni başlayanlar için Kürt sorunu nedir? İstanbul'da bir etkinliktesiniz. Ülkenin ve dünyanın farklı bölgelerinden gelen kişilerle tanıştınız, sohbet ediyorsunuz. Herkes etkinliğe nereden geldiğini söylüyor. Kafkasya'dan geldim, Trakya'dan geldim, Kapadokya'dan geldim, Kürdistan'dan geldim. Yukarıdaki cümlelerin hangisi tüylerinizi diken diken etti? İçinde Kürdistan olan cümleyi okuyunca bile sinirlendiniz mi? O zaman sizin bir Kürt sorununuz var. Kusura bakmayın.
Kürdistan realitesine birkaç örnek. Özellikle Kürdistan'ın tarihsel olarak bir coğrafyanın adı olduğunu belirtelim. Bu coğrafya bugün İran, Irak, Suriye ve Türkiye sınırları içinde kalan bölgedir. İran'da şu anda Kürdistan adıyla resmi bir eyalet. Irak'ta Kürdistan Bölgesi Yönetimi adıyla federal bir bölge vardır. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan iki yıl sonrasına kadar da bu ülkenin doğusu ile güneydoğusu Kürdistan olarak anılırdı. Mesela Alparslan'ın bin yetmiş birde Malazgirt'e geldiğinde Kürdistan beyliklerinden hiç gocunmadan destek istediğini ve Kürdistan'ı duyduğunda tüylerinin diken diken olmadığını biliyor musunuz? Selçukluların ve Osmanlıların Kürdistan adıyla eyalet kurduklarını ve başlarında Kürt beylerinin olduğunu biliyor musunuz? bin sekiz yüz kırk altıda Sultan Abdülmecit döneminde bugünkü Cizre merkezli Kürt beyi Bedirhan Bey'in isyanının bastırılmasında hizmeti geçenlere verilmek üzere Kürdistan madalyası bastırıldığını biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıktan sonra ilk olarak Kürdistan beylerine mektup yazıp Kurtuluş Savaşı için destek istediğini ve ne Kürt ne de Kürdistan diye yazarken tüylerin diken diken olmadığını biliyor musunuz? Yine Atatürk'ün başkanlığını yaptığı ilk meclisin Kürt vekillerine meclis tutanaklarında Kürdistan mebusu denildiğini biliyor musunuz? Dolayısıyla Kürdistan denildiğinde Türkiye'nin bölünüp ayrı bir devlet kurulmasını ifade etmiş olmuyorsunuz. Bir coğrafyayı tarihsel adıyla doğru bir şekilde tanımlamış oluyorsunuz. Kürt ve Kürdistan sözcüklerinin bin dokuz yüz yirmi beş yılından sonra yasaklanmasının nedeni Kürtleri asimilasyona tabi tutarak tüm yurttaşları Türk kimliğine sıkıştırmaktı. Tamam, bu da kötü bir şey değil diyorsanız ne yazık ki sizin bir Kürt sorununuz var. Kürtçe böyle de Kürt şehirleri nasıl acaba? bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yayımlanan resmi verimlere göre Diyarbakır şehri İstanbul, İzmir, Ankara ve Bursa'dan sonra sosyoekonomik gelişmişlik açısından beşinci sırada. Ancak o yıldan sonra bütün yatırımların batıya yapılması kararı alınınca Kürt illeri yıldan yıla yoksullaşıyor. Öyle ki bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde Diyarbakır artık en alt sıralarda. iki bin on yedide yayınlanan Devlet Planlama Teşkilatı verilerine göre ise altmış sekizinci sırada. Yani bölge terör nedeniyle geri kaldı şeklindeki iddia yanlış. Örneğin Diyarbakır her yıl birkaç sıra gerileyerek seksenlerin başında alt sıralara indi. Oysa çatışmalar seksenlerin sonuna doğru şiddetlenmeye başlamıştı. Kürtler her şey olabiliyor ezberi. Kürtler asla kendi kimlikleriyle Kürtçe konuşarak, Kürtçe düşünerek, rüyalarını Kürtçe görerek, Kürtçe yaşayarak yani Kürt olarak devlette etkili makamlara gelemezler. Devlette üst düzey bürokrat olabilenler Kürt kökenli Türk olmayı kabul edip Türklük Sözleşmesi'ni kabul edenlerdir.
Mesela bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bayındırlık Bakanı olan Şerafettin Elçi ben Kürdüm dediği için yargılandı. Biliyor musunuz? Eğer iyi olmuş diyorsanız sizin Kürt sorununuz var demektir. Yani özetle Kürtler bin yıl ve aşkın süredir Türklerle bir arada ve kardeş yaşamalarına rağmen ne yazık ki son yüz elli yılda yapılan vahim hatalar nedeniyle bu kardeşlik hukuku bozuldu. Bunun sonucunda çok sayıda isyan patlak verdi. Maalesef çok kan döküldü. Çok acılar çekildi. Halen de çekiliyor. Kürt-Türk tarihsel ilişkisi ters yüz edildi, araya kan girdi. Bütün emperyal güçler bu çelişki ve çatışmalardan yararlanarak sorunlarımızı kaşıdı ve daha fazla kanattı. Şimdi artık Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken bütün bu sorunlarımızı medenice konuşarak, mecliste anayasal zeminde çözerek kardeşliğimizi ve birliğimizi güçlendirmenin zamanıdır. Çünkü kardeşlerden biri diğerine bu kadar haksızlık yapılmasına göz yumuyorsa kardeşlik hukuku bozuluyor. İşte tam da bu nedenle Kürt sorunu sadece Kürtlerin değil, hepimizin sorunudur. Sorunu çözmek için el ele vermek de hepimizin boynunun borcudur. Kürt sorununu silahsız, şiddetsiz, çatışmasız, oturup konuşarak, birbirimizi anlayarak, anlatarak, anlaşarak barış içinde çözmeliyiz. Nihayetinde bu insanları daha biz çıkarmadık. Bu uygulamalar, zulümler çıkardı. Şimdi bırakın ölmeyi ve öldürmeyi, diyalog ve müzakereyle hepsini dağdan indirelim diyoruz. Biz bunu dediğimiz için terör yandaşı olarak yaftalanıyoruz. Biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur. Bizler Kürt sorununun çözümü için iktidarla aynı yöntemleri önermiyoruz. Bizim H D P olarak silah, şiddet, çatışma dışında bir çözüm önerimiz var. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına bir ay kala ülkemizde evrensel çağdaş standartların uygulanmasını istiyoruz. Türkçeden başka dil konuşulamaz anlayışını kabul etmiyoruz. Türkçeyi de seviyoruz ama kendi ana dilimizden de asla vazgeçmiyoruz. Bütün dilleri değerli görüyoruz. Kaldı ki dünyada benzer sorunları yaşayan ülkeler bu sorunları çözmeyi başardılar ve şimdi gayet huzurlular. Örneğin Bulgaristan'daki Türkler Türk olarak, İspanya'daki Basklar Bask olarak yaşayabiliyor ve kıyamet de kopmuyor. Toparlayalım. Kürt sorunu nedir biliyor musunuz? Gocunmadan, hiç bıkmadan ve usanmadan anlatmaya devam ederiz. Siz de anlamaya gayret edin lütfen. Çünkü Kürt sorunu aslında sizin de sorununuz. İşe empati yaparak başlayın mesela. Sonra tarihi gerçekleri öğrenerek devam edin bence. Ve siz de biraz Kürtçe öğrenin. İlk öğreneceğiniz cümle şu olabilir. Ez ji te hez dikim. Ben de seni seviyorum.
Programımızı her hafta olduğu gibi hepimiz adına hapiste yatan başta Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve tüm H D P kadroları, başta Osman Kavala ve arkadaşları olmak üzere düşünce suçlarına, binlerce, on binlerce isimsiz kahramana sevgi ve saygılarımızı ileterek kapatıyoruz. Ama kalbimizin bir parçası daha demir parmaklıklar ardında. O ne dediyse aynen tekrarlıyor ve kendimi ihbar ediyorum.
Eğer bu suçsa ben de bu suçu işliyorum.
Ben de.
Ben de.
Ben de katılıyorum.
Ben de.
Şebnem Korur Fincancı'nın söylediği bütün sözlere katılıyor ve tekrar ediyorum.
Ben de.
Ben de.
Kampanyamız açık. En az Şebnem özgür kalıncaya kadar. Katılmak isterseniz siz de cep telefonunuzda kendinizi çekin ve ister posta ister WhatsApp ile bana yollayın. Hoşça kalın.